Hastaların en çok sorduğu soru, özellikle anne babaların sorduğu soru, çok uzun süre ekrana bakmak zararlı mıdır, değil midir, gözü bozar mı, bozmaz mı? Hayır, çok uzun süre ekrana bakmak gözü bozmaz. Ekranlardan kastımız tabii tek bir ekran değil. Sadece tablet, sadece bilgisayar, sadece televizyon, sadece telefon, o kadar çok ekran var ki, ha bunlar bozuyor mu? Hayır, bozmuyor. Ama artık günümüzde hele Covid'den sonra daha çok çocuklar ekrana baktığı için daha erken yaşta göz kusurlarını tespit etmeye başladık. Bu doğru. Uzun süre ekrana bakmak olmayan numaraları ortaya çıkartmaz, olanları da hızla ilerletmez. Neyse genetik olan gelişme hepsi olacaktır. Bunun dışında uzun süre ekrana bakmak bütün bakanlar için bazı sorunlar oluşturur mu? Elbette oluşturur. Sonuçta iki boyutlu parlak bir şeye bakıyoruz. Bu bizim gözümüzün çabuk yorulmasına neden olur. İkincisi, çok uzun süre dikkatli ekrana baktığımız zaman gözümüzü daha az göz kırpıyoruz. Göz kuruluğuna neden oluyor. Çünkü çok dikkatli ekrana baktığımız zaman normalde on iki ila on sekiz kez dakikada göz kırpmamız gerekirken bu dörde beşe iniyor. Bu da göz yaşımızın çabucak buharlanmasına, gözümüzün kurumasına, yanmasına, batmasına, sulanmasına, bulanık görmesine neden oluyor. Bu konuda rahatlayalım. Bunun için en önemli şey aralıklarla bakmak. İdeali yaklaşık bir saat ekrana baktıktan sonra en az on beş dakika uzaklara bakıp sık sık gözümüzü kırpıştırmak, hatta soğuk su çarpmak, soğuk kompres yapmak. Sonuç, ekranlar gözü bozmaz ama sürekli ekrana bakmak sadece göz sağlığı için değil, obeziteden sosyalliğe, asosyalliğe kadar birçok şeye neden oluyor. Bu konuda mutlaka bir uzmana danışmanız lazım. Teşekkür ederim.